Biliyorsunuz her cumartesi günü yayınladığım minimalizm serimiz var. Şimdiye kadar yedi video yayınladık. Toplamda iki milyona yakın izlenmeye ulaştık. Hem gelen mesajların kalitesi, hem hayatını değiştiren insanlardan aldığım güzel mesajlar, hem bu izlenme sayıları gerçekten inanılmaz. Bugün de size şimdiye kadar konuştuklarımızı özetler nitelikte üç basit yol göstereceğim. Ama basit dediğime bakmayın, bunlar hayatınızda çok büyük farklar oluşturacak. Bir yıldır tamamen bunun içindeyim. Her şey çok güzel gidiyor. Çok güveniyorum bu fikirlere. Size de çok iyi geleceğini düşündüğüm için zaten bu kadar heyecanlı ve bu kadar inanarak anlatıyorum. O halde hemen başlayalım. bir. Azalmak. Odamızı, evimizi, arabamızı temizlerken önce her şeyi bir dışarı çıkartırız. Yani mekanı azaltırız ki her şey gün yüzüne çıksın. Ancak böyle köşe bucak temizlik yapabiliriz. Bizim de üzerimizdeki fazlalıkları azaltmamız lazım ki sadeleşebilelim. Burada amacımız aslında çok basit ve çok net. Gereksiz şeylerden vaktimizi alıp gereklilere aktarmak. Gereksiz şeylerden zihin meşguliyetimizi alıp gerekli şeylere aktarmak. Örneğin son bir yılda kullanmadığın bir şey varsa artık o sana ait değildir. Onu elinden çıkar. Amerika'da bir araştırma yapılmış. Her insan seksen saatinin bir saatini kaybettiği şeyleri arayarak geçiriyormuş. Yani ortalama bir insan ömrünün seksen yılının bir yılını eşya arayarak geçiriyormuş. Yine benzer bir araştırma, daha sonra kullanırım diye aldığımız, satın aldığımız şeylerin yüzde seksenine elimizi bile sürmüyormuşuz. Yaşamındaki basit şeyler en sıra dışı olaylardır. Ama sadece bilge kişiler bunu anlayabilir. Sadeleşmek beni kendime getirdi diyebilirim. Çalışmayı çok seven biriyim. Azalabildikten sonra her gün ekstradan birkaç saat kazandım. Peki hangi alanda azalmak? Her alanda azalmak aslında. Bir çift daha az ayakkabın olması. İşte altı gömlek arasından seçerken dört gömlek arasında seçmek. Evi dağıtabilecek eşyaların daha az olması. Herhangi bir seçim yaparken seçeneklerin daha az olması, bunların hepsi bize zaman kazandırıyor. Tabii zamanın yanında zihni meşgul eden şeylerden de uzaklaşmak gerekiyor. Spor yapın ama sporu takip etmek size hiçbir şey vermiyorsa boş verin. Siyaseti takip etmek size gerginlikten başka hiçbir şey vermiyorsa onu da boş verin. Haberleri izlemek sizi mutlu etmiyorsa kapatın. Sizi geren insanlarla arkadaşlık yapmayın. İş yerinizde sorunlu durumlar varsa onlara karşı önlemler alın. Okulunuzda sizi gereksiz yere meşgul eden şeylerden, insanlardan uzaklaşın. Hem eşyada hem zihninizi meşgul eden şeylerde önemsiz olan şeyleri ortadan kaldırmaya başladıktan sonra nasıl önemli olan şeylerin ortaya çıkmaya başladığını göreceksiniz. Bu başlıktaki yapılacaklar bir. Son bir yılda giymediğiniz kıyafetlerinizi elinizden çıkartın. Maddi manevi rahatladığınızı hissedeceksiniz.
İki, evinize girin, salonunuza, çalışma odanıza, mutfağınıza bir bakın. Son bir yılda kullanmadığınız bir şey varsa onu oradan uzaklaştırın. En azından odaya daha fazla oksijen girmesini sağlarsınız. Üç, son bir haftada gün gün, saat saat nelere vakit harcadığınızı bir kağıda yazın. Sonra ona geriden geniş tablodan bir bakın. Size yakışmadığınızı düşündüğünüz şeyler varsa, size sadece vakit kaybettirdiğini düşündüğünüz şeyler varsa onların üstünü çizin ve artık onlarla ilgilenmemeye çalışın. Dört, son bir ayda sizi endişelendiren, sizi kaygıya sürükleyen, sizi strese sokan her şeyin listesini çıkartın. Sonra da onlarla bir daha karşılaşmamak için neler yapabileceğinize bir bakın. İki, hikayeye odaklan. Minimalizm tek seferlik bir fikir değildir. Bir yaşam biçimidir. Yaşamın boyunca seni fazlalıklardan uzaklaştırıp en önemli olana odaklanmanı sağlar. Fikir olarak sadedir ama bütün yaşamını temelinden etkiler. Sadelik en yüksek gelişmişlik düzeyidir. Bizler insanlık tarihinin en materyalist dünyasına doğduk ve büyüyoruz. Şimdiye kadar hiç felsefe, sanat, tiyatro, heykel, resim bu kadar ikinci plana atılmamıştı. Vaktimizi geçirdiğimiz şeyler hep maddeyle ilgili. Hedeflerimiz, hobilerimiz, sevdiğimiz şeyler, şunu alacağım, şöyle görünmeliyim, şöyle görünen biriyle birlikte olmalıyım, şuraya gitmeyi hedeflemeliyim. Tüm bu maddesel eylemler esasında temelinde madde olmayan bir şey için, mutluluk için. Düşünmeye ayırdığım zamanı arttırmaya başladığımdan beri bana öğretilen mutluluğu bulma biçimi bana biraz yavan gelmeye başladı. Alman filozof Hegel minimalizmi sade ama basit olmayan, yalın ama yavan olmayan diye tanımlar. Eskiye göre çok daha dikkatliyim. Bir şey satın alırken çok ciddi bir sorumluluk hissediyorum üzerimde. Satın alacağım şey eğer çok verimli olmayacaksa, kullanmayacağımı düşünüyorsam onun üzerimde manevi bir yük olarak kalacağını düşünüyorum. Size bunları her alışverişlerinizde sormanızı öneririm. Gerçekten buna ihtiyacım var mı? Bunu satın almak benim değerlerimle gerçekten örtüşüyor mu? Gerçekten bunu satın almak istiyor muyum? Yoksa bu sadece bir satın alma alışkanlığı mı? Mutluluk dışarıda değil. Mutluluğa satın aldığımız şeylerle ulaşamayacağımızı artık anlamalıyız. Mesele buna inanmakta, mesele buna vakit ayırmakta ve bunu, mutluluğu bir yaşam biçimine dönüştürmekte. Eğer bunu yapabilirsek kahvaltıda yediğimiz domatesin bile bize anlatacak çok büyük bir hikayesi olduğunu görürüz. Yırtığını diktiğimiz bir gömleğin bize çok fazla şey anlattığını görürüz. Kırığını onardığımız bir sehpa bize çok fazla şey anlatır. Eşyalara, satın almalara bu gözle bakabilirsek eğer zihin kaslarımızı güçlendiririz. Adetleri değil, hikayeleri konuşuruz. Ve tüm bunlar bize şunu gösterir. Mutluluğun peşini artık bırakalım.
Çünkü zaten mutluluğun içindeyiz. Bu maddedeki yapılacaklar. Bir aylık diyet uygulayın kendinize. Hiçbir şey satın almayın. Hem yeni hayatınıza geçerken sizin için çok ciddi bir meydan okuma olacak. Hem de ay sonu cebinize, kartınıza bakarken <laughs> bir gülümseme göreceksiniz. İki. Dijital tüketiminizi azaltın. İnternet dünyanın en büyük üniversitesidir. Orayı vakit geçirmek için değil, orayı kendinizi geliştirmek için kullanın. üç. Adet değil, hikayeye odaklan. İnsanlara bir şeyler göstermeye çalışma. Sen ondaki hikayeyi görmeye çalış. Hem bu seni özgüven olarak da oldukça geliştirecektir. üç. Gelişmeye başla. Bence hepimizin yeni bir yaşam şekline ihtiyacı var. Kimseye göre değil ama kendimize göre şekillenmiş bir yaşam biçimine. Sanırım şimdiye kadar hep başkaları için yaşamış ama eline hiçbir şey geçmemişler olarak hepimiz bu fikre katılırız. İlk iki maddeyle önce kendimizi, çevremizi azalttık, sonra da dışarıya olan bağımlılığımızı azalttık. Artık bize kalan vakti nasıl değerlendireceğimizi konuşmalıyız ki minimalizmin de asıl amacı zaten burası. Boşa yaşanmış bir hayat mı istiyorsun? Sürüye yakın dur ve orada kendini unut. Minimalizm bir giyinme tarzı, bir ev tasarım fikri değil. Asıl olana odaklanmak için bir sadeleşme metodu. Dolayısıyla sadeleşerek kazandığımız vakti derinleşmek ve kendimizi geliştirmek için kullanacağız. Zihinsel farkındalığımız geliştikçe de daha sade, endişelerden uzak bir yaşama merhaba diyeceğiz. Ne istiyorsak onu yapacağız. Burada örnek vermem sizi kısıtlaması açısından doğru bile değil belki. Çünkü hayallerin sınırı olmaz ki. Boş bir kağıda olmak istediğin, hayal ettiğin insanın A'dan Z'ye bir tarifini yap. Sonra da o tarife uymak için kendine bir gidişat belirle. Kendine bir plan yap. Çünkü artık daha fazla zamanın, daha fazla konsantrasyonun ve daha fazla motivasyonun var. Kolay olmayacak ama bildiğim şey şu, çok güzel olacak. Zaten ancak mutluluğun bedelini ödemiş insanlar mutlu olabilir. Lütfen bunu unutma. Sadelik yüksek seviyede kapsamlılıktır. Bu arada sık sık zihin sakinliği ifadesini kullanıyorum. Bunu lütfen mayışmak, köşeye geçip uzanmak gibi algılamayın. Zihin sakinliği çok önemlidir. Çünkü ancak kargaşadan uzak bir zihinle önemli olana konsantre olabiliriz. Sade bir zihin bize hayal ettiğimiz yeteneklerimizi keşfetmemiz için fırsat verebilir. Belki de kendimize yaşamımız boyunca cüret bile edemeyeceğimiz meydan okumalar yapabiliriz. Bu maddedeki yapılacaklar. bir. iki bin yirminin neredeyse tam ortasındayız. Yıl sonuna kadar nasıl biri olmak isterdin? Kendine ne gibi özellikler, ne gibi yetenekler katmak isterdin? Bu maddiyatla ilgili olabilir, ev düzeniyle ilgili olabilir, alışkanlıklarla, arkadaşlıklarla, inançlarla, her şeyle ilgili olabilir. Nasıl bir noktada olmak isterdin? Bunları çıkar ve kendine kalan altı ay için güzel bir plan yap. iki. Evren boşluk kabul etmez. Uzaklaşmak istediğin alışkanlıkların yerine yeni, daha güzel alışkanlıklar koy. Bunu da taktik olarak kullanabilirsin. Eskileri özleme duygusunu Yeni şeyleri daha çok severek bastırabilirsin. Hayat fırsatlarla dolu arkadaşlar. Aynı zamanda tabii ki bu fırsatları görmemizi engelleyecek engellerle dolu. Minimalizm de bu engellerden kurtulmak için, asıl önemli olana vakit ayırabilmek için çok güzel bir fikir. Bunu bence keşfedin. Bunu anlayın ve bunu başka insanlarla da paylaşın. Çünkü güzel şeyleri paylaştıkça o güzel şeyleri aslında daha iyi anladığınızı göreceksiniz ve paylaştıkça daha da güzelleştiğinizi göreceksiniz. Zaman geçiyor, bunu engelleyemeyiz ama en azından zamanı sadece yaşlanmak için değil, gelişmek için kullanmamız gerektiğini düşünüyorum ve fikirlerimi sizle paylaşıyorum. Bu videoda olduğu gibi her cumartesi minimalizm serisinin yeni videosunu yüklemeye devam edeceğim. Kanaldaki zile basarsanız eğer yeni videolar yüklendiğinde haberiniz olmuş olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
In no time, we gon' be right back. Right by my side like a monkey on my back. It's been a ride and we know when it's done. I guess you need the lows to know when you're up.